Bu acımasız ceza kaçmaya çalışan askerlere uygulanırdı. Bir bacakları zincirlenir ve zincirin diğer ucu büyük bir taşa sabitlenirdi. Arkadaşları ona birkaç mermi ve biraz yiyecek bırakarak Sovyet askerlerini durdurma emriyle onu geride bıraktı. Yalnız kalır kalmaz asker keskin nişancı tüfeğini aldı ve arkadaşlarını korumak için nişan aldı. Ancak onlar çoktan ormanda kaybolmuştu. Artık tek görevi o zincirden kurtulmaktı. Tüfeğini zincire doğrultup ateş etti. Yüksek bir patlama yankılandı ve bacağına bir acı saplandı. Ama çok kalın olan zincir çatlamadı bile. Başka bir yol bulmalıydı. Çantasını karıştırırken bulduğu eski bir gözlük ona bir fikir verdi ve bıçağıyla dikkatlice lensleri çıkardı. Sonra bir çam ağacından reçine kazıdı. Çiğneyerek yumuşattı ve lensleri birbirine yapıştırdı. Arasına su doldurarak basit bir büyüteç yaptı. Yosunların üzerine taşa sabitlenmiş demir çiviyi ısıtmak için güneş ışığını odakladı. Birkaç saniye içinde yosun alev aldı. Asker kuru dallarla ateşi güçlendirdi. Odun kül haline geldiğinde sıcak taşın üzerine su döktü. Sıcaklıktaki ani değişim taşta çatlaklar oluşturdu. Bu işlemi tekrar tekrar tekrarladı ve sonunda taşta bir delik oluşmaya başladı. Tam öğle yemeğini yerken bir motor sesi duydu. Bir Sovyet askeri kamyonu yaklaşıyordu. Tehlike yakındı. Yiyeceği ve suyu neredeyse bitmişti. Son bir bardak suyu taşa dökerek taşı daha da zayıflattı ve bıçağıyla vurdu. Sonra kalan mermilerini açıp içindeki barutu metal bir kutuya döktü ve taşın arkasına saklandı. Güçlü bir patlama yeri sarstı ama sivri uç yine de çıkmadı. Sinirlenerek taşı tekmeledi. Son bir çare olarak tüfeğinin kayışını yakındaki bir kayaya bağladı ve taşı bir kaldıraç gibi kullanarak sivri uca tekrar tekrar vurmaya başladı. Gün geceye döndü. Elleri su toplamıştı. Sonunda son bir itişle sivri uç hareket etti ve sivri uç nihayet taştan ayrıldı.